Herkese selamlar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. Migros'un on dokuz Nisan'da sona eren aktüel ürünler kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Gözde İzmir poşetli bütün piliç kırk dört lira doksan kuruş. Baş yazıcı İnan dana kavurma yüz elli gramı elli sekiz lira doksan kuruş. Polonez dilimli seçme pastırma yüz gramı kırk dokuz lira doksan kuruş. Kurpu geleneksel tereyağı beş yüz gramı yüz beş lira doksan kuruş. Pınar süzme peynir beş yüz gramı kırk dokuz lira doksan kuruş. Eker kaymak iki yüz gramı otuz dokuz lira doksan beş kuruş. Komili'den Riviera zeytinyağı iki litresi yüz seksen dört lira doksan kuruş. Torku'dan beyaz peynir dokuz yüz gramı yüz dokuz lira doksan kuruş. Süperfresh'ten Pizza King dört al üç öde seçeneğiyle yedi yüz seksen gramı yetmiş dört lira doksan beş kuruş. Komili ayçiçek yağı beş litrelik pet yüz otuz dokuz lira doksan kuruş. Yayla uzun tane pirinç iki kilogramı otuz altı lira doksan kuruş. Komili natürel sızma zeytinyağı yumuşak lezzet iki litresi yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Fide'den ekonomik ton balığı üç çarpı seksen gram otuz beş lira doksan kuruş. Efor'dan Çamlıca siyah çay bir kilogramlık paket altmış dört lira doksan kuruş. Peyman bahçeden ortaya karışık klasik yüz seksen gramlık çerez otuz yedi lira doksan kuruş. Uludağ'dan Frutti çeşitleri altı çarpı iki yüz milimlik şişeler otuz lira yetmiş beş kuruş. Ülker Albeni dörtlü paket yüz altmış gram on dört lira elli kuruş. Asperox'tan sarı güç ve mavi güç spreyler bir litrelik yirmi dokuz lira yetmiş beş kuruş. Solo peçete yüzlü on dört lira doksan kuruş. Lay's, Ruffles, Party Boy çeşitleri yirmi bir lira doksan kuruş. Saka doğal maden suyu altı çarpı iki yüz milimlik on yedi lira elli kuruş. Ariel'den sıvı deterjan renkliler için yirmi dokuz yıkamalık doksan bir lira doksan kuruş. King'den harman çelik çaycı beş yüz doksan dokuz lira doksan kuruş.
Migros'a özel, sadece Migros'ta bulunan Migros süzme peynir beş yüz gramı kırk bir lira yetmiş beş kuruş. Migros nohut bir kilogramı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Bu ürünler sadece Migros'ta bulunuyor. Migros'un kendi markası arkadaşlar. Migros Türk kahvesi yüz gramı on altı lira elli kuruş. Migros iç ceviz yüz elli gramı yirmi dokuz lira doksan kuruş. Migros'un yeşil mercimeği bir kilogramı yirmi beş lira doksan kuruş. Migros tahin altı yüz gramı kırk dokuz lira doksan kuruş. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.